Sizlerle Araba Tycoon oynayacağız. Çınar gel.
Ne diyorsun?
Yusufak gel benimle.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Yusufak e, ekibimizin yeni üyesi.
Evet. Ben yeni üyeyim.
Yusufak gel bakalım.
Geliyorum.
Tycoon bulabilirsek alacağız. Şöyle Tycoon diye ya yok, daha al- açmadık onu. E, şurada bir Tycoon var. Şu Tycoon'u alalım. Arkadaşlar. Tamam.
Ben de başka yere gidiyorum. Hani ben arabayla gidiyorum. Araba bile kullanamıyorum arkadaşlar.
Tamam Çınar. Çünkü Çınar şey e, önce Tycoon alman gerekiyor. Yusufak.
Bulmaya çalışıyorum arabayı.
Tamam. Bakalım nerelerde kalmışız. Buralarda kalmışız. Şunları falan yapalım.
Aha, boş yer buldum.
<clears throat>
Ko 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 koş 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 koş.
Evet arkadaşlar, bunları alıyoruz.
Ben bunların hepsini yapmıştım.
Tamam Çınar.
Ha, yapmamıştım.
Şimdi arkadaşlar yarışa gideceğiz.
Ben daha
Şimdi şurada bir arabam vardı yeni. Onu alıp gideceğiz.
ama ben de araba kullanacağım şimdi.
E, tamam. Bizim böyle nadir arabamız var. Yeni almıştım. E, yeni arabam. Ben şimdi yarış pistine gideceğim arkadaşlar.
Ben, ben siyah arabayla para kazanmaya gidiyorum. Arkadaşlar.
Tamam.
Söyleyeyim.
<clears throat> Tamam, ben de mor arabamla gidiyorum. Yarışacağım.
Yarışım, ben yarışmayacağım.
Hadi.
Çünkü
Yarış başlasın, gideceğiz. Tamam.
arkadaşlar işte böyle oluyor. Benim arabam yanmaya
Tamam tamam tamam. Fazla ayrıntıya girme. Biliyorlardır. Yusufak. Yarış pistine gel. Yarış başlıyor. dört, üç, iki, bir. Geç kaldın. Bir dahakine seninle yarışırız.
Geldim.
Ama daha başladı oyun. Gelebiliyorsan gelirsin.
Gelirim.
Ama içeri giremezsin ama. İçeri giremiyorsun. Çınar niye öyle yapıyorsun?
Girebiliyorum.
Yusufak öyle sesler çıkartma lütfen. Yoksa izleyiciler azalır falan. Tamam arkadaşlar, biz şimdi gidiyoruz. <clears throat> Evet. Bu arada oyun adı Vechele Tycoon Türkçe dublaj. Pardon, Türkçe hali diye yazıyor altında da parantezler içinde. Evet, ilk önce biz bitirdik. beş yüz T L'mizi kazandık.
Abi orada bekle, ben daha yeni geldim.
Tamam, hapisten çıkıyorum.
Sen çık, ben de az sonra oradan geliyorum. Ben araba sürüyorum.
Evet.
İyi sürüyorum baksana.
Sır. Şey, bu oyunun amacısı var. Zaten oyunun amacı araba sürmek. Sen sür arabanı. Para kazan.
Yarış pistine geliyorum.
Evet arkadaşlar, dağdayız.
Evet.
Burada gizli bir yer var mı bakalım.
Aa!
Gizli yer varsa merak ettim.
Kim beni itti?
Bakalım, belki gizli yer vardır.
Ben gidiyorum.
Bakıyoruz.
Ben yarışan geliyor.
Şey, arkadaşlar arabam buradan çıkmıyor. Bir daha deneyeceğiz o yüzden.
Yollara
Evet arkadaşlar, arabam takılı kaldı. En baştan yapacağız. Burada en hızlı arabalar çıkabiliyor. Belki fazla hızlı değil. Belki hmm, işte bilmem şeye kaç çıkıyor.
Ana. Bak ben bayağı bir senden uzaklaştım.
Yani iki yüz lira falan çıkıyor. iki yüz lira falan bilmem nereye çıkıyor yani.
Nereye gittiğimi de bilmiyorum.
O kadar fazla çıkmıyor arabanızı.
Ama kafamı geziyorum.
Ondan geçemedim tünelden. Arkadaşlar düşeceğiz.
Ben kafamdan böyle bir yerlere gidiyorum.
Kurtulamıyoruz, evet. Tamam, kurtulamadık. Büyük ihtimal öleceğiz. Çıkalım arabamızdan.
Abi ben senden uzaklardayım.
Biliyorum.
Nereye gittiğimi de bilmiyorum.
Tamam tamam. Bak. <clears throat> Ben dağa çıktım. Dağın tepesine gel.
Arkadaşlar ben yarışın yolsunu tekrardan geldim. Yanlışlık oluyor.
Böylece bak e, oyuna ilk başladığımız yerdeki arkadaşım. Ah yani iki bin yine yükseydi.
Oo!
Ah.
Sen bana niye vuruyorsun?
Bir şey olmaz. Cısı bak, bir şey olmaz.
Arabamı kıracak, faturasını ödesin. <clears throat> Ona onun faturasını.
Tabii cısı, cısı bak. Sinirlenme. Bu oyunda öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, cısı bak delirdi.
Hadi gidiyorum.
Hı. Mega araba bayisine gidiyoruz.
Ben daha çıkıyorum da.
Mega araba bayisi. Mega araba bayisi.
Ama ben daha çıkıyorum.
Yuh.
Şimdi gördüm.
Bu ne lan? Çok pahalılar.
Ben paramı biriktiriyorum. Çok çok.
Aa, sinema şeyinden daha pahalı ama.
Ama ben dağdayım.
Ya ben şey gidiyorum ya. Bayisini ben alalım. Hala en ucuz araba bu.
Sen de dağdan çıkarsın.
Lamborghini Aventador. Bari onu da alamıyorum zaten ya, ama ucuz. Arkadaşlar biz ne zaman araba alacağız be?
Tamam tamam araba. Dikkatli ol. Ee, benzin gitti. Benzin yok.
Ben Taycan'a gidiyorum.
Gitme. Girdim.
Hmm.
Arkadaşlar burada yanlışlık oluyor.
Tamam tamam. Tamam ya. Oyunda yanlış diye bir şey yok. Hı. Car Stranger. Bakalım. Hı.
Ben yürüyerek tırmanıyorum. Araba bozuldu.
Bu mu? Sırada. Niye aldım ki? Ben bunu niye aldım? Bunu niye aldım ki ya? Kattaki arabalardan almak istiyorum. Bunların fiyatı ne kadar? Lamborghini Huracan. Tamam, elli bonus veriyor. Tamam. Belki iki yüz yapabiliriz bir gün. <clears throat> Aracımızı oluşturmadan önce evet oluşturacağız. Garajımıza gireceğiz. Garajda araba, arabamızı yenileyeceğiz arkadaşlar.
Dur. Şimdi buraları
Heh, açıldı sonunda.
buraları büyüteceğim. Çok uğraştım. Arkadaşlar yeniden mi uğraştım?
Ya bu arada senin yanında değilim.
Neredesin?
Uzaktayım ben. Şunu yenilemek kaç para? Ha, bu max level.
Çekil. Çekil kardeş.
Max level demişiz. Level beş, evet max.
Dönüyorum.
Max level. O zaman gidelim. Hadi. Oy, pardon. <clears throat> T T Neyse. Araba sürüyoruz. Çek. Arkamdan köpek geliyor. Çek. Fark ettim çek. Sıçtık çek. Ah, ah. No. Hayır hayır hayır. Araba kay. Oha, zengin adam gördünüz mü? Orada zengin bir adam vardı. Gördüm. Böyle para görüyorum. Evet arkadaşlar, burada para kazı kasıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, oyunun kodunu biliyorsanız söyleyebilirsiniz.
Ben söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam ben de bilmiyorum. Bilmiyorum.